Herkese selamlar. Ben Melih hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Sevgili 9. sınıflar, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda gidiyordur. Bugün seninle beraber ne yapacağız? Yüzdeliklerin küçük kardeşi olan kar zarar problemlerini çözeceğiz. Problemler konusunda devam ediyoruz. Bundan sonra da karışımı da vereceğiz. Ondan sonra defteri dürüp atacağız problemlerin ve gideceğiz 9. sınıf yazılılarından bomba gibi puanlar alacağız. Bir de yetmez, TYT'de de problemleri full yapacağız. Sizlere güveniyorum. Şimdiden problemleri sağlam bir şekilde halledin. 4 yıl sonra bayır aşağı salalım gidelim. Tamam mı? Rahat bir şekilde sınavı halledelim. Evet, 9. sınıf ortak yazılısı da yaklaşıyor. Dolayısıyla güzel çalışmalar seni bekliyor olacak. O yüzden hala aramızda değilsen abone olmayı unutmayın. Tabii şöyle bak, uf, çok güzel oldu bu sefer kalbim. <laughs> Videoyu da beğenerek bizlere destek olabilirsiniz bu arada. Videoyu beğenmeyi de unutmayın ki 9. sınıf videolarımız daha fazla gelsin istiyorum. Dedim ve seni şakkadanak ders ekranıma aldım. Bomba gibiyiz. Hadi hadi başlayalım kar zarar problemlerine. Önce tabii ki de azıcık birazcık ne anlatalım azıcık tanımları verelim. Bir kere kar zarar bilmeyen olabilir. Yani hocam ben Kayserili değilim. Benim karla zararla işim olmaz şeklinde düşünceler olabilir. Dolayısıyla Kayseriler yorumda kendini belirsin. Hocam bu konu bize vız gelir tız gider. Biz ticaretin ağababasıyız şeklinde Kayserilerin yorumunu bekliyorum. Siz niye okuyorsunuz oğlum ya? <laughs> Şimdi iyice de Kayseri'de eğitimi sonlandırdım şu an. Bir kere kar dediğimiz şey nedir? Kar dediğimiz şey satıştan maliyetin. Maliyet nedir hocam? Maliyet alış fiyatıdır aslında, tamam mı? Alışın çıkartılmasıyla bulunur. Yani ben şimdi bu kalemi aldım, gel şuraya, aldım bu kalemi. Kaça aldım? 10 liraya aldım. Ha, bulursun 10 liraya. 10 liraya aldım ben bu kalemi. Bu kalemi ben 20 liraya satıyorum. 15 liraya satıyorum hadi. Dumping, patron çıldırdı. 15 liraya sattım. Ne oldu şimdi? 15 satış fiyatından 10 lira alış fiyatını çıkarttım, 5 lira. İşte o benim neyimdir? Karımdır. Peki zarar nedir? Şimdi bir üründen zarar ediyorsanız bu sefer de alış fiyatınızdan satışı çıkartmanız gerekiyor. Nasıl olacak? Yine gel bakalım. Aldım ben bunu 10 liraya. Sattım 8 liraya. Ne oldu? 2 lira. 2 lira zarar. Nasıl bulduk bu zararı hocam? Alış fiyatım 10 liradan satış 8. Yani satış fiyatınız daha düşükse alıştan satışı çıkartarak zararı bulabiliyorsunuz dedim ve devam ediyorum. Buraları anlamışızdır diye ümit ediyorum. Kar özellikle bazen bazı arkadaşlarımız bilmeyebiliyor ne olduğunu öğretmiş olduk. Tabii bunlar tırıvırı. <laughs> Bunlar tırıvırı. Esas mevzu. X liraya alınan bir ürün %A kar ile satılırsa hocam onu nasıl bulacağız? Burada iki tane yöntemim var. İstersen direkt o ürünün yüzdeliğini bulursun. Mesela atıyorum 480 liraya bir mont var ve diyorlar ki bu ürün %20 kar ile satılacak. Yani bu alış fiyatı, tamam mı? Biz bunu gitmişiz toptancıdan 480'e almışız, %20 de kar yapacağız. Sen istersen direkt 480'in %20'sini bulursun ve bunun üstüne eklersin. Bu birinci yöntemdir. Ya da hocam ben formül seviyorum.
Ben amelelik seviyorum diyorsan da merak etmeyin, biraz da ben de yapacağım. Yok, bu daha kolay yöntem aslında. Direkt şununla başlarsın. Yani alış fiyatını ne yaparsın? Yüzün üstüne karı da ekleyerek direkt çarparsın. Tamam, yani direkt karlı halini bulursun. Ne demek istiyorum? Mesela 480'e aldık biz bu ürünü. %20 karla satıyoruz. Ya zaten ürünün kendisi %100'dür. Dolayısıyla bu %20'yi 100'e eklersin, ne olur? 120 olur değil mi? Yani direkt %120'sini bulmuş oluruz. Yani direkt satış fiyatını, karlı satış fiyatını bulmuş oluruz. Yani tek seferde sonuca gitmiş olursunuz. Zararda da tam tersi çıkartarak, yani %20 zarar varsa ürünün %80'ini bulmak zorundayız. Her zaman için şunu unutmayın. Ürünlerimiz bizim için %100'dür. Tamam mı? %100 olarak düşüneceğiz ve oradan yola çıkarak patır kütür çözeceğiz sorularımızı. Hadi gel, örnek üstünden daha iyi anlarız. Şimdi 750 liraya alış bir malımız var. %12 kar ile satacağız biz bu ürünü ve diyor ki elde edilen kar kaç lira olur? Direkt karı sorduğu için, hani karlı satış fiyatını sormuyor. Karı sorduğu için ne yapıyoruz? 750'nin direkt %12'sini buluyoruz. Tamam, bunu oran orantıyla da bulursun. %100'ü 750 ise %12'si kaçtır? Şeklinde oran orantı da yapabilirsin. Ya da direkt bir sayının yüzdeliği nasıl bulunur? Sayıyla yüzdeliği çarparak bulunurdu. Peki hemen çarpıştıralım, çarpıştıralım. Şöyle sıfırları yutturalım. 5'e böldüm 2, 5'e böldüm 15. 2 ile de 12 gitti. 6, 6 kere 15'ten de 90 yapıştırdın Ceyhan'a, vurdun geçtin. Tamam mı? İkinci sorudayım. Şimdi işler bundan sonra daha bir kar zarar problemi mantığına dönecek. İşte dikkat. %40 karla 224 liraya satılan ceketin maliyet fiyatı kaç liradır diye sormuş. Bak şimdi. Sen bu 224'ü ne olarak bana sunuyorsun? Karlı satış fiyatı olarak. Yani son tüketiciye, bireysele ulaşan, son kullanıcıya ulaşan fiyat bu. 224. %40 karlı. Ne yapıyorsunuz lan? %10 yetmiyor mu neyinize? Allah'ım ya. Neyse, %40 karlı bir ürün benim için %140'lık bir ürün demektir. Ürünün kendi maliyeti, alış fiyatı %100'dür. %40'ı da ekledim mi %140 oldu. Ve ne kadarmış bu? 224 liraymış. Oran orantı geliyor. Geliyor oran orantı. Maliyet fiyatını soruyor. Yani bize %100'ünü soruyor. Tamam. İşte sana bak cart diye orantıyı kurdum. Kar zarar problemlerinde büyük oranda oran orantı kullanacağız. Şimdi ne yapalım? Burada tabii içler dışlarımızı patlatalım. 100 çarpı 224 eşittir 140 çarpı X diyeceğim oraya. Hemen şöyle sıfırları gördük, kaçırmayalım. Ondan sonra da şunu 7'ye bölsem 2, bunu da 7'ye bölerim sanki. 3, 21, 14, 2 böldüm. 2 ile de 32 gitti, burası 16. Bir de şurada 10'u unutmayalım. O zaman x eşittir 160 lira çıktı. Bu ürünü ben toptancıya gittiğimde 160 liraya, yani bana geliş fiyatı 160 liraymış. 160 liraya alabiliyormuşum diyebiliriz. Maliyet fiyatı sorulmuştu. Ben de maliyetini buldum. Karı sorsaydı direkt 224'ten 160'ı da çıkartarak bulabilirdim. Dedim ve 3. sorudayım. Şimdi %20 zararla 96 liraya satılan bir ürün %20 kar ile kaç liraya satılır diye sormuş. Şimdi hocam burada 500 tane işlem mi yapacağız? Lan sen bilmiyor musun Melih hocan acuk tembel. Tek seferde, tek işlemde direkt sonuca sıçramak için elimizden geleni yapacağız. O zaman dikkatle takip et. Şimdi bir ürün %20 zarar yapıyorsa o ürün benim için %80'lik bir üründür. Çünkü ürün %100'dür. Alış fiyatı. %20 zarar yapıyorsak çat. 20'yi düşer, %80'lik ürün olur o bizim için. Dolayısıyla %80'i 96 liraymış. %20 karlı hali nedir diyor. Dolayısıyla ne yapacağım? %120'sini bulacağım. Çünkü %20 kar yapıyorsak o üründen de o zaman ne olur? %100'e 20 eklememiz gerekir. Tamam. Hemen içler dışlarımızı patlattık. 80 çarpı x eşittir 120 çarpı 96. Ben bu 96'yı 8'e bölerim. 10, 2, 8'e böldüm 10. Bu 10'la da şunun sıfırı gitti. X eşittir 12 çarpı 12'den 144 buldum. Hadi geçmiş olsun. Tek celsede, tek işlemle soruyu çözdüm mü çözdüm. Yapıştırdım. Vurdum tokadı geçtim. Dördüncü sorudayız. Şimdi bir ressam arkadaşımız yukarıdaki tabloyu etiket fiyatının %50 eksiğine mal edip %50 eksiğine mal ediyor. Bak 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 bak. Etiket fiyatının da %20 eksiğine satıyormuş. Nasıl soru lan? Buna hiçbir soru. Dolayısıyla yüzde karı yüzde kaçtır diyor. Tablo kaç para? Herkes şu an tedirgin. Herkesin aklında aynı soru. Herkesin tansiyonlar zıpladı şu an. Bütün 9. sınıflar Partikül Matematik kanalındaki bu soruya bakıyor. <laughs> İyice abart. Şimdi bu tarz bir soruda baktın ürünün fiyatı yok, herhangi bir fiyattan bahsedilmemiş. Ne demiştik? Yüzde problemlerini anlatırken Melih Hoca sana taktiği vermişti. Ürün maliyetine 100x'te. Tamam. Ben de buna diyeceğim ki hatta 100 lira bile diyebilirsin. Tamam. Sonuçta yine yüzdelik bulacağız. 100 lira dedim bu tabloya. Ederi o zaten. Bu ne lan? Fotoğrafını çeksek o kadar tutar zaten. <laughs> Tamam. Gömdüm bütün ressamları. Şimdi %50 eksiğine mal ediyormuş. %50. Bu arada bu nedir? Bu etiket fiyatı. Tamam. Etikette ne yazıyor? Bak şöyle ben sana bir de etiket çiziyorum. Ulan bunu da var ya kimseye yapmama. Şöyle hani etiketler bir ucunda da bir şey oluyor ya. Neyse işte. Etiketimi çizdim. Üstün resim yeteneğimi kullandım. Yine dayanamadım. Ben daha iyi ressamım.
Bu soruda ressam kim zannediyorsunuz? Tamam. Şimdi %50 eksiği mal ediyorsam ben bunu 50 liraya mal ettim. Etiket fiyatının %20 eksiğine satıyorum. %20 eksiği zaten 100'ün %20 eksiği nedir? 80. Hadi geçmiş olsun. Bu kadar. Tamam. Yani 100 dediğimiz anda soru acayip kolaylaşıyor. Dolayısıyla bu 50'yi tamam mı? Ne olarak aldık? Maliyet aldık. 80'i de ne yaptık? Bak %20 etiketin %20 eksiğine satıyormuş ya. Baktı satılmayacak tabii. Bunu kim alır? Dolayısıyla %20 indirim yapmış. Zararına satıyor. Satışımız da 80 lira. Şimdi karı diyor yüzde kaç? Onu bulacağız. Lan burada ok işareti var zaten. Niye 800 tane ok işareti koyduk? Tamam. Şimdi ne yaparız? Bak değişik bir soru tarzı. 50'ye aldın 80'e sattıysan karın yüzde kaçtır? Yüzdeliği soruyor. Şunu yapacaksınız gençler. Önce bana aradaki farkı söyleyeceksiniz ki hiç işlemsiz 30 diyebiliriz. 50 ile 80 arasındaki fark. Şimdi o zaman sorum şu. 50'nin bak farklı bir soru çözüm yöntemiyle gidiyorum. Denklem kuracağım. 50'nin yüzde kaçı 30'dur gençler? İşte bu. Yapıştırdık tokadı. Vurduk. Şu an yerlerde can çekişiyor. Hemen hemen işimizi halledelim. Şurada 50 ile 100 sadeleşti 2. Bu 2 ile karşı çarpı gönderdim. 30 çarpı 2'den 60'ı buldum. %60 kar yapıyormuşuz. Tamam. Anlaştık mı? Şimdi diyeceksin ki hocam etiket fiyatından düştük, eksiğine sattık, nasıl kar yaptık? Bak bak bak. Olayı tamamen yanlış anlamışsın. Sen beni dinlemiyor musun? Bak yine sinirlendirdiniz beni. Bak <laughs> şimdi mevzu şu. Tamam sen etiket fiyatı 100 belirlemiş olabilirsin ama neticede sen o ürünü kaça mal ediyorsun? Onun %50 eksiğine 50 liraya mal ediyorsun. Sen 51 liraya da satsan, hani etiket fiyatının ne olduğu umurumuzda değil ki. 51'e de satsan sen yine kar yapacaksın. Tamam. Dolayısıyla etiket fiyatı bunun satış fiyatı olacak diye bir şey yok. Etiketi koymuşlar. Önüne gelen yapıştırıyor. Ha, tamam. <laughs> Dolayısıyla da burada maliyetimizi 50 bulduktan sonra satışımızda etiketin %20 eksiği, yani 20 çıkarırsam 80. 80 liraya satacağız. 50'ye aldım 80'e sattıysam karı da şu güzel denklemle 60 bulduk. Yapıştırdık geçtik 5. soruya. Şimdi bu soru sert. Bu soru gerçekten sert. Bir mobilya mağazası sattığı koltuk takımı fiyatında %20 indirim yaptığında, çok güzel, mağaza %20 indirim yapıyor. Müşteri sayısının %30 arttığını görüyormuş. Bu mağazanın kasasına giren para nasıl değişir? Ohoho. Mevzuyu anladınız mı? Hayır. Çünkü ortada dolaşan herhangi bir sayı yok. İşte bu tarz sorular öğrencinin kafasını en çok karıştıran sorular. Ben sizin ciğerinizi biliyorum. Dalağınızı biliyorum ben sizin. Tamam. Bunu gördüm mü hocam sayı yok, eyvah eyvah eyvah. Bak Melih hocan sana ne dedi? Bir soruda şöyle yüzdelikler havalarda uçuşmuşsa 100 diyerek başlayacaksın. Ama burada iki şey var. Bir, koltuk takımının fiyatı. İki, müşteri sayısı.
Ne yapacağız hocam? Sana benden açık çek. Alayına yüzde. <laughs> Tamam mı? Dolayısıyla koltuk fiyatına, tamam mı? Koltuk fiyat yazayım da sonra bakanlar kahve ne ya falan diye bakmasınlar. Koltuk fiyatı şu. 100 TL, tamam mı? Müşteri sayımızda, müşteri sayısı da yine 100. Ben normalde 100 müşteriye 100 liradan ürün satsam benim satıştan kazandığım para 2 0 2 0 doğru 4 0 şöyle 10.000 TL olacak. İndir cebe sıcacık. Oh, 10.000 lira. Kim kime veriyor lan 10.000 lira şimdi bu zamanda? Her neyse. <laughs> Şimdi koltuk takımı da 100 lira olmaz bu arada. Şimdi 10.000 lira iken mevzu bu. Sonra bazı değişiklikler yapıyoruz. O da nedir? Fiyatta %20 indirim yaptık. Koltuk fiyatı %20 inerse bak kafadan hesaplıyorum. Bu yüzden işte 100 dedik. Kafadan hemen %20 indirim çat 80. 20 lira indirim. 100'ün %20'si 20'dir. 100'den 20'yi çıkarttım 80. Ah bak şurada görüyorsun. Tamam. Dolayısıyla koltuk fiyatı 80. Ama müşteri sayısında %30 arttırmışız. Yani 100 tane müşteri olmuş bana 130 müşteri. Hadi şimdi 80 liradan 130 müşteriye bu ürünü sattığımızda kaç para elde ederiz onu bulalım. 8 kere 3 24 elde var 2 hop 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 hop. 10.400 TL. Uf. Kâra geçmişiz. Gördün mü? İndirim yaptık ama netice olarak daha fazla müşteriye ulaştığımız için ne oldu? Satıştan kasaya giren para daha doğrusu. Hani kâra geçtik gibi düşünmemek lazım. Çünkü müşteri sayısı arttı ve daha ucuza satıyoruz ama sonuçta müşteri sayısı arttı. Neyse o bizi ilgilendirmez. O mobilya mağazasının esnafı ile ilgili. Tamam, esnaf düşünsün. Şimdi ben kârıma bakarım hacı. Değişmez değil. Azalır değil, azalır değil, artacak. Çünkü bir artış söz konusu. Burada da %2 olamayacağına göre aslında %4 cevabı bulduk da nasıl bulduğumuzda ben sana söyleyeyim. Aradaki fark 400 lira değil mi? O zaman ben şu işlemi soruyorum kendime. Ulan 10.000 liranın yüzde kaçı 400'dür? İşte bu işlemden şöyle tık tık 2 0'ı attım. Şöyle de 2 0 2 0'ı attım. X eşittir 4 çıktı zaten. %4'üymüş. Anlaştık mı? Yani %4 artarı, zaten artarı anlıyoruz da yüzde kaç olduğunu da bu işlemle çatır patır çözebiliyoruz. Dedim ve 6. soruya geçtim. <clears throat> Bu ne ya? Bir mağazada satış fiyatı 1900 lira olan bir buzdolabı indirimli satışlarda 1558 liraya kakalanmış. <laughs> Tamam. Bu buzdolabının satış fiyatında yüzde kaç indirim yapıldığını bulunuz. Şimdi hiç öncelikle şunu soracağım. Hayatınızda böyle bir şey oldu mu? Mesela markete gidiyorsun, bir ürün alıyorsun. Sen bunu aldın 20 liraya. Bir hafta sonra bir gidiyorsun, bu ürün 15 liraya satılıyor. Görüyorsun. Bunun dramını yaşayan var mı? <laughs> Tamam mı? Bu dramı yaşayanlar yorumlara gelsin. Merak ediyorum. Bizim o hayatımız böyle geçiyor. Bir ürün alıyoruz, ertesi gün %20 indirim. Lan madem indirimli satacaktınız, önceden satsana ben de indirimli alayım. Yok.
Neyse. Genel dertleri sonra konuşuruz. Şimdi önce sen ne kadar indirim yaptın bir bana söyler misin? Fiyat olarak yani. Kaç TL indirimi yaptın? Şurası 2, 9'dan 5, 4. Burası 8, 5, 3, 342 liralık bir indirim yapmışsın. Tamam. Bunun yüzde kaç olduğunu söylüyor. O zaman ben sorarım. Sen 1900, senin yüzde kaçın 342'ye eşittir? Mevzu bu. İstersen de şöyle yaparsın. Ha, bu ürünün %100'ü 1900. Bunun yüzde kaçı 342 yapar diye de buradan da yola çıkabilirsiniz. Aynı işlemler olacak. Hangisi kafana yatıyorsa. Tamam. Sonuçta bak burada da 100'ü karşıya sıpıtacağız. Tamam. Ne olacak? 342 çarpı 100 olacak. Burası da 1900 çarpı x zaten. Burada da içler dışlar yaptığında aynı şey. İster oran orantıdan düşün. Düşünme yöntemi değişiyor sadece. İşlem aynı. Tamam. İstersen de benim yaptığım gibi denklemini kur, çatır patır çöz. Şimdi burada ne yapacağız? Tabii ki de sıfırlarımızı hemen uçuralım. Şöyle iki tane, şurada da iki tane. X kaldı. 342'yi 19'a böleceğiz. Bölü olarak göndereceğim. 342'yi 19'a bölsek. Bir kere var 19. Çıkarttım. Şurası 5, 152. Tam çıkmıyor bile. Tam çıksın. Vallahi bak gerilirim ha. Tamam, tam çıkıyormuş. Sakinim. Şu an sakinleştim. 8 kere var. 8 kere de 72 kere var 7 falan filan derken tam 18. Tamam, x eşittir 18. Demek ki sevgili gençler %18 indirim yapılmış. Tamam. Anlaştık mı? Satış fiyatına %18 indirim yaparsak 1558'e düşer dedim. Ve de last question diyor. 7. soruya geçiyoruz. Şimdi yine değişik tarzda bir soruyla karşı karşıyayız. Maliyeti üzerinden %30 karla satılan bir ürüne maliyetinin %10'u kadar indirim uygulanıyor. Buna göre son durumda bu ürünün maliyeti üzerinden karı yüzde kaçtır? Yine sayısız bir problems. Sayı yok. Maliyet kaç para belli değil. Ama sen partikül öğrencisi olarak sen bunu artık çok iyi anladın. Lan maliyet maliyet yok ama Melih Hoca sürekli bunlara 100x diyor ya. 100 diyor hatta, x bile demiyorum. Niye diyeyim ki? Ortada herhangi bir fiyat varsa 100 diyemem bak. Hani bir öncekinde olduğu gibi şurada TL, ML hani net bir sayı varsa 100 diyemezsiniz. O zaman 100x deyin. Tamam, orada karışır bak. Sonra bak yalap şalap soru çözmeyin ha. Ezbere gitmeyin. Mantığını anlayın. Burada 100 dememin sebebi zaten hepsi bir oran mantığıyla ilerleyeceği için sorunun hepsi yüzdeliklerle alakalı olduğu için 100 diyebilirim. 100x de desem aynı yüzdelik çıkacak. 100 desem de aynı yüzdelik çıkacak çünkü.
Şimdi maliyeti üzerinden %30 karla satıyoruz. Bunu %30 karla satarsam, ben bunu niye hesaplıyorum ki? Sen bunu biliyorsun zaten. Sen bunu biliyorsun. Çat. 130 TL olur değil mi? %30 karla satıyoruz. Tamam. 130 TL'ye satılıyor şu anda bu ürün. Tamam, bu ürüne demiş ki maliyetinin %10'u kadar indirim yapıyoruz. Bunun maliyeti neydi? Bunun maliyeti 100 liraydı. Bunun %10'u nedir? Bunun %10'u 10'dur. O zaman bu 130 TL'ye 10 liralık bir indirim yapılıyormuş. Dolayısıyla iş nereye geldi? 120 TL'ye geldi. Bu da nedir? Son durum. Son durumda bu ürünün maliyeti üzerinden karı. Benim maliyetim 100 liraydı. İlk başta bunu ben söyledim. Ve sen gittin bana sonuç olarak satış fiyatını 120 buldun. O zaman arada %20'lik bir kar olduğunu söyleyebiliyoruz. Bunu da çakozladık, çözdük ve dersi noktaladık. Tamam. Kar zarar da bu şekildeydi. Karışım problemleriyle bir sonraki derste noktayı koyacağız problemlere. Ondan sonra üçgenler. Yani ortak yazılının son konumuz. Bizim için son konusu. Tamam. Hadi ne yapıyoruz bir sonraki videoda o zaman? Tabii sen videoyu beğenmeden, abone olmadan çıkma. Senin o tarz ufak işlerin var. Tamam, ben seni bırakıyorum. Bir sonraki videoda o zaman yeniden görüşünce diyorum. Kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.